Yunus Emre Enstitüsü, on dört otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihleri arasında İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde dört farklı temada uluslararası yaz okulları düzenleyecek. Türk Arkeolojisi, Türk Modası, Türk Mutfağı ve bu yıl ilk kez gerçekleştirilecek olan Çağdaş Türk Sanatı programlarıyla Türkiye'nin kültürel zenginlikleri uluslararası katılımcılarla buluşturulacak. Türkiye'nin zengin arkeolojik geçmişini mercek altına alacak Türk Arkeolojisi Yaz Okulu, Mezopotamya'dan Antik Roma'ya, Selçuklu'dan Osmanlı'ya uzanan tarihi mirası tanıtmayı amaçlıyor. Program kapsamında kazı alanı incelemeleri, müze gezileri ve akademik seminerler düzenlenecek. Katılımcılar, uzman rehberler eşliğinde İstanbul ve farklı şehirlerdeki önemli tarihi mekanları keşfedecek. Bu yıl ilk kez programa dahil edilen Türk Modası Yaz Okulu, Osmanlı'dan günümüze Türk giyim kültürünü tarihsel ve tasarımsal açıdan ele alıyor. İstanbul Beylerbeyi Sabancı Olgunlaşma Enstitüsü'nde yürütülecek atölyelerde, dünyanın dört bir yanından gelen yirmi tasarımcı geleneksel kumaşlarla modern tasarımlar üretme deneyimi yaşayacak. Program, modanın kültürel mirasla olan bağını gözler önüne serecek. Yine ilk kez düzenlenecek bir diğer program olan Çağdaş Türk Sanatı Yaz Okulu, Türkiye'nin çağdaş sanat alanındaki dinamiklerini disiplinler arası bir yaklaşımla tanıtmayı hedefliyor. Resim, heykel, dijital sanat ve performans sanatı gibi alanları kapsayan program, İstanbul, Ankara ve Eskişehir'de düzenlenecek seminerler, sanat merkezi gezileri ve atölye çalışmalarıyla zenginleşecek. Türk Mutfağı Yaz Okulu, aile sofrası temasıyla geleneksel mutfağın inceliklerini uluslararası şeflerle buluşturan bu programda, katılımcılar Türkiye'nin yöresel tatlarını hem teorik hem uygulamalı olarak deneyimleyecek. Akademik seminerler eşliğinde mutfağın tarihsel ve sosyolojik yönü ele alınırken, katılımcılar aile sofrası kültürünün sosyal birleştirici gücünü keşfedecek. Tüm programların kapanış etkinliği İstanbul'da düzenlenecek büyük bir kültür buluşmasıyla taçlandırılacak. Yunus Emre Enstitüsü'nün bu çok yönlü yaz okulları, Türkiye'nin kültürel birikimini uluslararası arenada tanıtmak açısından önemli bir platform oluşturacak.